Merhaba arkadaşlar. Bugün üçüncü doz aşımı olmaya gelmiştim. Üçüncü doz işte. Aşımı olmaya geldim. Oldum. Şimdi bayıldım da. <laughs> Değil, tansiyonum düştü. Sadece tansiyonum düştü. Şimdi iyiyim ama. Çok böyle turistik bir pazar. Eşetik pazardayız. Pazar çok güzel. Etrafı gösteririm size birazdan. Şimdi bir Watson'a gireyim. Sonra size etrafı bir göstereyim. Ha baba.
Hı.
Şimdi Reyhan yok bir iki saatliğine. Beni nereye götüreceksin?
Bilmiyorum.
<laughs> Nasıl bilmiyorsun? He?
Çünkü hep Reyhan yanımızda olduğu için nereye gideceğimiz bellidir.
<laughs> Şimdi
Şimdi olmayınca alışamadık. Nereye gideceğimizi bilmiyoruz.
Reyhan olmayınca nereye gideceğimiz de belli değil. Alışamadık. Şuraya pazar çok güzel. Binalara bakın.
Ya.
Hadi gel gidelim de. Beni bir kafeye götürürsün artık.
Yine de en azından dükkanlar var.
Hı.
Mesela böyle kapalı. Akşam açmak hazır ya.
Hı.
Ama şimdi
Bu dükkanlar akşam açılıyor değil mi?
hı.
Bu pazar akşam bir pazar değil mi?
Hı.
Sabah o yüzden kapalılar.
Ama Covid.
Şimdi bir tarafı da nehir kenarı bu pazarın. O yönü çok güzel. Nehir kenarında böyle oturup akşamüstü oturması çok güzel oluyor nehir kenarında. O yüzden çok güzel.
Bir de şey var. Bot üstünde büfe var.
Ha. Bir de yanında bir tane şey var. Bot değil. Büyük gemi, büyük gemi var.
Ha, büyük gemi, pardon.
Büyük gemide yemek yiyebilirsiniz isterseniz. Rezervasyon yapıp. Dur şimdi size ne, nehir kenarını göstereyim.
Böyle kişi başı ne kadar ya? En son gördüm beş yüz doksan dokuz altı yüz baht.
Bilmiyorum. Şimdi size nehir kenarını göstereyim. Bakın çok güzel.
Hmm, iki yüz T L, iki yüz.
Bakın arkadaşlar bu gemi. Bunda oturup yemek yiyebilirsiniz. Bakın böyle çok şirin değil mi etraf? Nehir kenarı.
Çok güneşte kalma ya. Kalma.
Gel hadi.
Yani aşağı aldım. Geçen
Ver bir tane. Böyle bu gemide rezervasyon yapıp yemek yiyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi Zekeriya beni bir kafeye getirdi. Reyhan yokken dedi biraz takılalım. <laughs> Bir kafede biraz bir şeyler içelim, kendimize gelelim soğuk soğuk. Şu an hava çok sıcak dışarıda. O yüzden bir şeyler içelim, serinleyelim değil mi? Sonra gidelim. Çok tatlı bir kafeye burası. Zekeriya ne yapıyor?
Öyle şimdi bir şeyler içelim, serinleyelim. Sonra Reyhan'ı almaya gideriz. Reyhan biraz anneyi beklesin. Anne de biraz kendine bir saat zaman ayırsın. Değil mi? He? Biraz da anne saati değil mi?
Ama özledim onu.
Özledin değil mi? <laughs> Uzak da kalınmıyor ama en fazla bir iki saat. Neyse sonra gideriz babası. Biraz dinlenelim burada aşıdan sonra. Şimdi siparişleri verdik. Ve siparişler hazır olduğunda bu ötmeye başlayacak. Sonra biz gidip siparişimizi alacağız. Değil mi Zekeriya? İçecekler geldi. Bu neydi? Bu hangisi?
Yeşil çay.
Hmm, bu yeşil.
Nasıl yeşil ve beyazı?
Bu yeşil çay. Bu yeşil çay.
Evet, yeşil çay bu ben limon.
Evet, bu yeşil çay arkadaşlar.
Sen şunu istedin değil mi?
Evet.
Bu senin. <laughs>
Bu da bal limon. Bu da cheesecake'ti değil mi? Evet, bu da cheesecake'ti. Bekle biraz.
Sorumluluk değil mi?
Hmm.
Bu da expert. Boş. Bu da expert. Bu da aynı yani sorumluluk. Aslında herkes var değil mi? Herkes tüm sağlarımız.
Başka insanlar. Hatta o kadar ki onlarla böyle konuşmak istedim. Daldım. Sonra ne oldu biliyor musun? Birden böyle baktım. Böyle geçiyor böyle. Kendini kalkabilir misin? Ben dedim, ben nerede? Nereye kalkabilirim?
Tamam. Yok, çok
Kendime değilim.
Bence
Kendime değilim.
Çünkü değil mi? Aynı beş insan anladım. Eskiden anlamadım güzel. O anladım mı?
Hmm.
Herkes ki ya var ben zıp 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 ne oldu? Ben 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 görmek istemiyorum. Çünkü ben ev parmaklarım var ya. Bu mesela falan falan her şey yok. Sonra uyandım. Gözüm açıldı ama her şey hala siyah. Ne? <laughs> ที่ไหนเนี่ย
Evet, bulamadım. Açmamışım. Evet arkadaşlar, baktım Watson'da maskeler ucuz. Maske aldım. Bir de maskara aldım kendime. Size maskeleri. Bakın arkadaşlar, bu tomato mask. Böyle made in Korea. Kore malı. Bundan üç tane aldım. üç tane bu maskeden aldım arkadaşlar. iki tane de bu neydi canım? Aloe vera.
Ara vera.
Aloe vera maskesi. iki tane de ondan aldım böyle. Çok tatlışlar. Bir de şey aldık. Bitirdik tabi. Bu da neydi ya?
Kestane.
Kestane. Ha, bu da kestane. Kestanesi güzeldi gerçekten. otuz dokuz baht mıydı kestane? Evet. Ot.
Twenty nine.
Ay, yirmi dokuz baht kestane. Tadı da çok güzeldi. Böyle arkadaşlar, bunları aldık. Şimdi Reyhan'ı almaya gidiyoruz. Reyhan'ı alıp eve döneceğiz. Biraz dinleneceğim. Çünkü aşıdan, aşıdan sonra biraz tansiyonum düştü. Korkudan o da. Aşıdan korkuyorum. Öyle. İki tane Astra oldum. Bu benim üçüncü dozu arkadaşlar. Üçüncü dozu da Pfizer oldum. Öyle. Doktor dedi ki dinlen biraz. Eve git dinlen biraz. Bol bol su iç dedi. Bugün de okuldan izinliyim. O yüzden Reyhan'ı alıp gidip evde dinleneceğim biraz. Şimdi hava da çok dışarıda çok sıcak. otuz iki mi otuz üç derece falan yani. Hava çok sıcak şimdi bugün. Gittikçe buranın yani sıcak mevsimi, en sıcak mevsimi geliyor. Değil mi?
Hı hı.
Nisan en sıcak mevsimi Tayland'ın.
Hı hı. Songkran.
Şimdiki sıcak yaz ayı gibi. Ama bundan daha sıcağı geliyor.
Daha sıcak olur.
O da Nisan ayı. Nisan ayı Tayland'ın en sıcak mevsimi.
Şeyma'nın dediği gibi biz Tayland'ı üç mevsime arıyoruz. Sıcak, çok sıcak, en sıcak. En sıcak mevsim de arkadaşlar Nisan'da geliyor. O yüzden gittikçe havalar çok sıcak. En iyisi gidip evde dinlenmek bugün. Böyle Zekeriya ile bir kafede takıldık. Böyle içecek falan içtik. Şimdi de Reyhan'ı almaya gidelim. Öyle arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve videolarımı sevdiklerinizle paylaşın ki daha çok kişiye ulaşabileyim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.